İyi günler sayın izleyen. Bugün günlerden 8 Eylül 2024 Pazar, saatlerimiz şu an 15:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 9 Ağustos 2024 Kaptan Pengu ve Arkadaşları 4, Buzuldaki Sır. 6 Eylül 2024 Bogey ve Prenses. Gizemli Macera. 6 Eylül 2024 Eşkıya. 6 Eylül 2024 Hellboy. The Crooked Man. 6 Eylül 2024 Gecenin Nakaratı. 6 Eylül 2024 Cambaz. 6 Eylül 2024 Beter Böcek Beter Böcek. 5 Temmuz 2024 Çılgın Hırsız 4. 30 Ağustos 2024 Oyunda Kal. Eğlence Arenası. 24 Temmuz 2024 Deadpool ve Wolverine. 16 Nisan 1999 Her Şey Çok Güzel Olacak. 14 Haziran 2024 Ters 102. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 30 Haziran 2010 Alacakaranlık Efsanesi. Tutulma. 25 Haziran 2010 Alacakaranlık Efsanesi. Yeni Ay. 18 Eylül 2024 Jungkook. I Am Still. 17 Ağustos 2018 Benim Adım Osman. 16 Ocak 2009 Alacakaranlık. 13 Eylül 2024 Gider Ayak. 13 Eylül 2024 Henry Korsanlara Karşı. 13 Eylül 2024 Bad Genius. 13 Eylül 2024 Zarurat. 13 Eylül 2024 Into the Mortal World. 13 Eylül 2024 Koparan Kardeşler. 13 Eylül 2024 Cin Daveti. 13 Eylül 2024 Ölüm Çağrısı. 13 Eylül 2024 Sakın Ses Çıkarma. 13 Eylül 2024 Köpekler Firarda. 13 Eylül 2024 Ayrılış. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bye.